Efendim, Diyanet İşleri Başkanlığı hacı adaylarının kutsal topraklardaki mutluluğuna çocuklarını da ortak etmek ve çocukların hatırlayacağı güzel anılar oluşturmak için Çocuk Kafilesi adı verilen projeyi hayata geçirdi. Şimdi bu projeyi ve detayları Ülke T V ekibi olarak kutsal topraklarda bulunan Bekir Gündoğan'dan alacağız.
Evet, şu anda Mekke'deyiz. iki bin yirmi dört hac sezonunda Türk hacılarının bulunduğu, Diyanet'in organize ettiği Darül Hadi Oteli'ndeyiz. Yaklaşık seksen beş bine yakın Türk hacı adayı bu sene Arafat'a çıkarak o büyük gün geldiğinde hacı olacaklar. Bununla birlikte Türkiye'den toplam yaklaşık yirmi aile, çocuklarıyla gelen yirmi aile ise işte bu otelde bir araya getirildi ve çocuklarıyla birlikte hem ibadetlerini yapıyorlar hem de Diyanet İşleri Başkanlığı'nın bu otelinde çocuklar için ayrılan noktada oyun alanlarıyla, okuma alanlarıyla çocuklar vakit geçirirken aileler de Kabe'de ibadetlerini rahat bir şekilde yapabiliyorlar. Şimdi buranın kafile başkanı İsmail Uçar hocamla beraberiz. Neler yapıyoruz hocam burada? Neler, kaç ailemiz var, kaç çocuk var?
Bizim ailemiz topla şey kafilemiz toplam altmış yedi kişi, kırk sekiz ebeveyn var, on dokuz çocukla geldik ama e, bizimle gelmeyip de bu programı öğrenen diğer aileler de katıldı. Şu anda yirmi dört çocuğumuz var, on iki erkek, on iki kız. E, tabii bu projenin amacı şu, e, hac ibadetini, tavaf ibadetlerini aileler rahat yapabilsinler diye. Onlar ibadetteyken çocuklarımız burada vakit geçiriyorlar, hem bir şeyler öğreniyorlar, hem aileler daha huzurlu, daha rahat bir şekilde ibadetlerini yerine getirebiliyorlar.
En küçük çocuğumuz kaç yaşında, en büyüğü kaç yaşında?
En, en küçük çocuğumuz iki buçuk yaşında, en büyüğü on bir yaşında. Ee, ağırlık dört altı yaş arası. Ee, burada hem dini bilgiler kapsamında bir şeyler öğreniyorlar, oyunlar oyn-, oynanıyor, işte masal e, saatleri var, okuma saatleri var, ee, değişik etkinlikler yapıyorlar. Ee, biz de burada, e, buradaki arkadaşlarla e, bulabildiğimiz kadar malzeme desteği sağladık. Ee, burada gereken desteği vereceğiz. Üç erkek e, görevlimiz var, üç bayan görevlimiz var. Bu çocuklarımızın hizmetine e, adanmış bir şekilde başkanlığımıza teşekkür ediyoruz bize bu imkanları sunduğu için.
Peki büyük yaşta olanlar mesela Kur'an-ı Kerim de burada okuyorlar, devam ediyorlar, öğretiliyor değil mi? Bir anlamda da Kur'an kursu da veriliyor çocuklara.
Tabii ki, tabii ki yan, yan tarafta mescit gibi oluşturulmuş. Orada da rahle tedrisatı, Kur'an okutuyoruz. Ee, burada da küçük çocuklarımızı işte eğlence, oyunla vakit geçiriyorlar.
Evet, teşekkür ediyoruz hocam, sağ olun.
Rica ederim, ben teşekkür ederim.
Şimdi geçelim, bir aile var. Ailemiz burada. Hanımefendi merhaba.
Sizi tanıyalım.
İsmim Sema Akay.
Nereden geliyoruz?
Biz Çorum'dan. İstanbul kafilesi, evet.
Çorum.
Türkiye geneliyle birlikte, evet, Çorum kafilesi.
Çorum'dan geliyorsun. Aile, eşinize ve çocuğunuzla birlikte geldiniz.
Evet, eşim, çocuğum ve ben, evet.
Şu an içeride oynuyor herhalde. Neler söyleyeceksiniz? Nasıl oldu? Sizin için bir kolaylık oldu mu burası?
Valla biz on iki sene önce başvurmuştuk hac için. Ve hac çıktığı zaman çok mutlu olduk. Çünkü yıllardır beklediğimiz bir şeydi. Kutsal topraklara gelmek, Efendimiz'i ziyaret etmek, Kabe'yi tavaf etmek. Ama içimizde tabii bir burukluk vardı. Küçük bebeğimiz vardı. Nasıl olacak, nasıl edecek diye. Bir sonra Diyanet'ten aradılar. Böyle bir organizasyon olduğunu söylediler. Kabul et, edip etmememizi sordular. Biz de tabii ki kabul ettik. Ve en azından burada enerjisini atıyor, mutlu oluyor. Hem manevi duyguları öğreniyor. Bizimle birlikte iki defa Kabe'ye gidip tavaf etti. Normalde burada oynuyor. Ya bizim için çok mutluluk verici bir şey.
Çocuğu en azından burada güvenli de bırakıp siz Kabe'ye, tavafa, ibadeti.
Evet, evet, evet. O açıdan arkadaşları var, kendi yaşıtları var. Hani burası hep büyük yaş grubu olduğu için çocukların anlaşabileceği kendi yaş grubu, akranları var. O bile büyük bir şey yani. <laughs> Kendi akranlarıyla, evet, evet, evet.
Büyük bir kolaylık size. İsmin ne? Gel bakalım, ismin ne senin? Gel bakalım, ismin ne?
Anneciğim ismini söyle hadi.
Gel ismini söyle bize.
Söyle hadi.
<laughs> Evet, gördüğünüz gibi zıp zıp var, hamur e, oynuyor, Lego oynuyor çocuklar. Yine aileler isterlerse vakitlerini burada geçirebiliyorlar veya çocuklarını burada bırakıp Kabe'ye, tavafa, ibadete ve diğer kutsal mekanlara gidebiliyorlar. Yani şunu söyleyelim, Türk hacılar burada e, kutsal topraklarda bulunmanın manevi hazzını yaşarken çocuklarına, e, çocuklarını da burada bırakarak e, rahatlıkla burada ibadetlerini yapabiliyorlar diyelim ve sözü tekrar İstanbul'a bırakalım.